Evet, şimdi öğretmen arkadaşlar bizi bir yerlere götürüyor ama bakalım. Ee, ada güzel görünüyor bu adada. Her taraf yemyeşil. Evet, adanın bir ucuna geldik. Burasının adı Costa E, E, I H Do Topo'ymuş. Şu anda adanın uç kesimindeyiz. Şu bulunduğumuz yer şurası. Şurayı göstereceğim şimdi. Burası hemen küçük bir ayrı bir ada var karşıda. Tabii oraya geçemiyoruz. Oraya sanırım e, gerekli artık şey var mıdır? Yani burada götürüp getiren var mıdır yok mudur bilmiyorum da şu anda yok. Arkadaşa sordum bu küçük adayı. E, bu küçük ada e, ziyarete kapalıymış çünkü e, ada sadece bir kişiye ait, aitmiş. O yüzden kimse ziyaret edemiyormuş. Ada sahibi yani. Şimdi öğretmen arkadaş da anlattı. Şu e, arkada gördüğünüz havuz tamamen doğalmış. Ama sanırım üstünü e, şey yapmışlar biraz, bu taşların üstünü daha düzgün hale getirmişler betonla. Ama oluşumu doğalmış ve yazın orada yüzüyorlarmış işte, denizden e, su oraya giriyor, dolduruyor sürekli. Şu anda bile e, görüyorsunuz dalgalar sürekli taşıyor oraya. Güzel bir yer. Evet, buradan merdivenlerden aşağıya inilebiliyormuş. Bunu görmemiştim ben. Burada e, bütün adalar, e, okyanustaki bütün adalar böyle e, siyah taşlarla e, bezenmiş. Sebebi de e, burasının, e, bu adaların, okyanustaki adana, adaların hepsinin volkanik olması. Gördüğünüz gibi hepsi simsiyah. Volkanik oluşum.
Evet, işte buraya insanlar geliyor. Böyle yüzüyorlar. Ee, yazın e, keyfine keyif katıyorlar. Ama şu anda deniz soğuk. Her an üstüme dalga da gelebilir. Oo, sağdan soldan geliyor dalgalar. Sağdan soldan. Evet, e, şimdi havuzun kenarına indim. E, buranın tamamen doğal olduğunu söylemişti arkadaş ama pek doğala da benzemiyor. Etrafı resmen do- e, taşlarla örülmüş yani. E, şu çevresi doğal olabilir. Örülmüş, havuz haline getirilmiş. Sanırım e, yazın burası işletme gibi anladığım kadarıyla. Evet, buradan tırmanıyorum, artık başka bir yere gideceğiz sanırım. Ee, arkadaşları da bekletmeyeyim. Yoluma devam edeyim. Ee, güzel yerler buldukça size çekip göstereceğim. Görüşürüz. Yes. Okay, you can continue.
Okay.
Thank you. Bellissimo diyorsun.
Bellissimo.
Çok güzel.